Uzun süredir sağlık sorunlarıyla mücadele eden İspanya Kralı Juan Carlos'un tekrar bıçak altına yatacağı açıklandı. Son 3 yılda akciğer, kalça, ayak topuğu ve dizinden toplam 7 ameliyat olan Kral Carlos'un yapılan sağlık kontrolü sonrası ameliyat olmasına karar verildi. Yürümekte zorluk çeken 75 yaşındaki Carlos'un sol kalçasından ameliyat olacağı belirtildi. İspanya Kraliyet Evi sorumlusu Kral Carlos'un sağlık durumuna ve tahttan çekilme iddialarına cevap verdi.
Que habrá que hacer a Su Majestad el Rey.
Kral Carlos'un tıbbi operasyon süreci başladı. Kral Carlos'un olmadığı dönemlerde çalışan kurumlar normal işlemeye devam edecek.
Presidido las intervenciones anteriores. La abdicación es como
Tahttan çekilme kralın alacağı kişisel bir karar. Fakat krala tahttan çekilmesi önerilmedi.
en ningún momento la abdicación.
İspanyol basını safaride fil avındayken sol kalçasını kıran Carlos'un tahttan çekilme vaktinin geldiğini yazdı. Carlos tahttan ayrılırsa Veliaht Prens Felipe taç giyecek.